Tabii aşı çalışmaları tüm dünyanın gündeminde. Çünkü vakalar, can kayıpları her geçen gün, hatta her geçen saat artmaya devam ediyor. yirmi beş milyonun üzerindeydi vaka sayıları ve şu an itibarıyla yirmi beş milyon sekiz yüz seksen sekiz bin yüz yirmi ikiye yükseldi. Dünya genelindeki vaka sayıları sekiz yüz altmış bir bin dokuz yüz bir can kaybı var. Koronavirüs nedeniyle on sekiz milyonun üzerinde de iyileşen var. Listeye baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri ilk sıradaki yerini koruyor. altı milyon iki yüz elli yedi bin beş yüz yetmiş bire yükseldi vaka sayıları. yüz seksen sekiz bin, yüz doksan bine yakında can kaybı var. Ve virüsten en fazla etkilenen ikinci ülke Brezilya'da da vaka sayıları dört milyona yaklaşmış durumda. Hindistan'da da altmış altı bin dört yüz altmış can kaybı var. Virüsten en, en çok etkilenen üçüncü ülke ve Rusya'da da vaka sayıları bir milyonu geçti şu an itibarıyla. Listenin devamında yine Latin Amerika ülkeleri var. Peru, Kolombiya, Meksika, Arjantin, Şili ve bir Afrika ülkesi Güney Afrika'da. Orada da vaka sayıları altı yüz yirmi sekiz binin üzerine çıktı ve tabii ki listenin devamında o özellikle en çok etkilenenler sıralamasında İran ve İngiltere'yi de görüyoruz.